Murphy yöntemleri, hayatımızı daha iyi bir noktaya taşımak ve hayallerimizi gerçekleştirmek için bilinçaltının gücünü kullanmamıza rehberlik eder. Joseph Murphy'nin Bilinçaltının Gücü adlı kitabında bahsedilen bu yöntemler, hayatta istediğimiz her şeyi elde edebileceğimizi kanıtlar niteliktedir. Hepimizin içinde hayatımızı dönüştürebilecek inanılmaz bir potansiyel var. Şimdi bu üç temel yönteme bir göz atalım. Birinci olumlamalar. Kendinize inanın. Olumlu ifadelerin tekrarlanması, zihnimizdeki olumsuz düşünce kalıplarını değiştirmemizi sağlar. Kendinize şunu söyleyin. Başarı benim doğuştan hakkım. Hayatımda tüm güzellikleri kendime çekiyorum. Unutmayın, sürekli tekrarlanan olumlu düşünceler bilinçaltınızın bu yeni mesajlara inanmasını sağlar. Kendinize inandığınızda her şey mümkün hale gelir. Çünkü en büyük değişim önce zihninizde başlar. İkinci görselleştirme. Hayalinizi gerçeğe çevirin, başarılarınızı ve hayallerinizi zihninizde canlı bir şekilde hayal edin. Unutmayın, hayal edebildiğiniz her şey bir gün sizin gerçeğiniz olabilir. Şimdi gözlerinizi kapatın ve en büyük hayalinizin gerçekleştiğini düşünün. Kendinize şu soruyu sorun. Hedefime ulaştığımda nasıl hissedeceğim? Beyin bu hayali durumları gerçek gibi algılar ve sizi o yöne doğru yönlendirir. Başarısızlık kelimesini unutun. Çünkü zihniniz neye inanırsa bedeniniz de onu takip eder. Hayal gücünüz en güçlü silahınızdır. Üçüncü minnettarlık. Şimdiye şükredin, geleceği kucaklayın. Minnettarlık, sahip olduklarımıza değer vermeyi ve olmayanlar için bile şükran duymayı öğretir. Hayallerinizi gerçekleştirmişsiniz gibi şükredin ve şöyle deyin. Hayatımdaki tüm güzellikler için minnettarım. Her yeni gün hayallerime daha da yaklaştığım bir fırsat. Minnettar bir zihin, bolluk ve huzuru kendine çeker. Başarıya ulaşacağınızdan emin olun çünkü o inanç zaten içinizde mevcut. Psikoloji ve Murphy yöntemleri. Bilimsel dayanaklar. Bu yöntemler yalnızca bir hayal ürünü değildir. Modern psikoloji bu tekniklerin etkinliğini doğruluyor. Birinci bilişsel davranışçı terapi, B D T. Olumsuz düşüncelerimizi olumlu olanlarla değiştirmemize yardımcı olur. İkinci farkındalık uygulamaları, anda kalmayı, zihni berraklaştırmayı ve hedeflere odaklanmayı sağlar. Üçüncü modern tezahür teknikleri. Bilinçaltının gücünü kullanarak hayallerimizi gerçeğe dönüştürme yeteneğimizi destekler. Unutmayın, sizi sınırlayan şey yalnızca kendi düşüncelerinizdir. Kendinize ben yapabilirim dediğinizde evrenin de size destek verdiğini hissedeceksiniz. Her birimiz hayallerimize ulaşmak için gereken güce zaten sahibiz. Hayatta asla umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü hayalleriniz gerçeğin başlangıcıdır.
Kendinize inandığınız her an mucizelere bir adım daha yaklaşırsınız. Bugün olumlamalarınızla başlayın. Hayalinizi görselleştirin. Minnettarlıkla kalbinizi doldurun. Ve unutmayın, en güzel günler henüz yaşanmadı. Başarı size doğru geliyor.